Osman! Aa, Devletli Osman Bey diyeceksin. Azapla size bunu göstereceğim. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Gayrı senin adın Nilüfer Hatun'dur.
Kuçar uçlarda dolanırken benim aklım onlarda kalır. Eğer onun ardından giden ben olmazsam o asla geri dönmeyecek.
Halime!
Yavrum neredesin? Sen onu istemeseydin hala hayatta olacaktın. Seni şuracıkta gebertirim.
Şerrim dağ oldu, çığ oldu şerrim üzerinize yağar. Sizi bu hale koyan her kimse ona fırtına olur.
Hanım deli gibi koşturuyor. Pastalar, börekler, misafirler, her şey dört dörtlük olmalı. Babası Hasan Bey ise hiç belli etmemeye çalışsa da onun da içini kurt kemiriyor. Mert ise sessiz sedasız oyuncak arabalarıyla oynuyor ama gözlerinde bir korku var. Arada sırada annesine sarılıyor. "Anne, canım acır mı?" diye fısıldıyor. Ayşe Hanım oğlunun saçlarını okşayıp, "Merak etme canım" diyor. "Hemen bitecek, sen sadece doktor amcaya güven." Ama saatler geçmek bilmiyor. Derken kapı çalınıyor, ilk misafirler gelmeye başlıyor. Teyzeler, amcalar, kuzenler, ev bir anda çocuk sesleriyle doluyor. Mert kalabalığı görünce iyice geriliyor, babasına sokuluyor. Hasan Bey oğlunun omzuna sevgiyle dokunup, "Korkma oğlum" diyor, "hepimiz seninleyiz." Ama içten içe o da biraz endişeli. Acaba her şey yolunda gidecek mi? Ev kalabalıklaştıkça hava da değişiyor. Teyzelerin neşeli sohbetleri, çocukların kahkahaları, sanki gerginlik biraz olsun dağılıyor. Ama Ayşe Hanım'ın yüzündeki endişe hiç gitmiyor. Her şeyle tek tek ilgileniyor. Çaylar taze mi? Mert'in kıyafetleri hazır mı? Hasan, misafirlerle ilgileniyor musun? Hasan Bey, karısının telaşına gülümseyerek, "Ayşe, rahat bırak kendini biraz" diyor. Her şey yolunda. Ama Ayşe Hanım dinlemiyor. "Bugün çok önemli" diye karşılık veriyor. "Oğlumun sünneti. Her şey mükemmel olmalı." Bu sırada Mert'in kuzeni Elif yanına geliyor. Elif, Mert'ten birkaç yaş büyük. "Hey Mert" diyor sırıtarak. "Korkuyor musun?" Mert başını sallıyor. Elif, "Biliyor musun" diye devam ediyor. "Benim komşumuzun oğlunun sünnetinde" ve anlatmaya başlıyor. Elif'in anlattığı komik hikaye, Mert'in yüzünde bir tebessüm oluşturuyor. Belki de düşündüğü kadar korkunç bir şey değildir bu sünnet.
Tam o sırada kapı çalınıyor ve içeri hiç beklenmedik birisi giriyor. Hasan Bey'in abisi Cemal Bey. Cemal Bey, aile içinde her zaman ortalığı karıştıran biri. Ayşe Hanım onu görünce yüzü düşüyor. Cemal abi diyor soğuk bir şekilde. Hoş geldin. Cemal Bey, elindeki kocaman paketi sallayarak ne hoş geldini Ayşe diye cevap veriyor. Sünnet olur da ben gelmez miyim hiç? Bakın size ne getirdim. Paketin içinden kocaman bir davul çıkıyor. Ayşe Hanım ne diyeceğini bilemiyor. Cemal abi diyor sonunda. Sence de bu biraz. Ama Cemal Bey onu dinlemeden davulu çalmaya başlıyor. Çocuklar neşeyle etrafında zıplıyorlar. Hasan Bey ise karısına bakıp omuz silkiyor. Boş ver Ayşe diyor. Bugün özel bir gün. Bırak eğlensinler. Sonunda sünnet vakti geliyor. Mert, beyaz kıyafetleri içinde babasının elini sıkıca